Hepinize selam dostlar. Ne haber? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün kaldığımız yerden Hof Bergmann'ın 39. bölümünden devam ediyoruz diyeceğim ama şu anda maalesef devam edemiyoruz abilerim, kardeşlerim. Şimdi şöyle kısaca bahsedeceğim. Şimdi biliyorsunuz Hof Bergmann'ın 1.3'ü çıktı. Biz normalde bu seriye 1.2 versiyonuyla başlamıştık ama şu anda güncel olarak 1.3'ü hemen hemen çıkmaya başladı, yani yakındır. Normalde oyunculara bu harita 28, 29, en geç bilemediniz 30 Kasım'da paylaşılması bekleniyordu ve biliyorsunuz bu harita daha beta sürümünde. Tamamıyla bitmiş bir harita değil. Şimdi sürekli böyle bir güncelleme gelecek. Yaklaşık bu haritanın son versiyonu aralığın sonuna doğru ya da ocağın başında gibisinde gözüküyor son halini alması. Şimdi biliyorsunuz biz yeni yani seriye devam ediyoruz ama arkasına yeni bir güncel sürüm geldiği zaman güncel sürümle tekrardan başlayıp ya da kendi eski serimizdeki olan ekipmanların aynısını tekrardan yeni gelen güncel seriye geçirmek için bayağı bir vakit harcıyorum. Genel olarak onu bahsetmek istedim. Bu yüzden sebep bu bölüme sezon gibi, bu haritaya daha doğrusu sezon finali gibi bir şey yaptık dostlar. O ne demek oluyor? Şöyle oluyor. Bu haritayı tam son sürümü, yani beta meta hiçbir şey yok. Ne direkt haritaya böyle hiçbir daha güncelleme almayacak şekilde. Yani aralığın sonuna ya da ocağın sonuna doğru, ocağın başına doğru bu haritanın güncel son hali çıkacak. Herhangi bir betası ya da herhangi bir ne bileyim güncellenecek şekli değil. Harita neyse artık son hali çıkacak. Herhangi bir güncelleme almayacak ya da ekstra tekrardan versiyon yükseltilip bir şeyler eklenilmeyecek. O duruma geldiği an biz bu işe devam edeceğiz abi. Çünkü ben şimdi bunu 1.3'e geçirdim. 1.3'e geçirdikten sonra belki de aralığın başında 1.4'e gelecek. 1.4'e geleceği zaman 1.3'teki ekipman, alet, tarlasını, ıvırını zıvırını hepsini 1.4'e geçirmem gerekecek. 1.4'teki stokları ona göre ayarlamam gerekiyor. Tekrardan 1.3'teki stokları ona göre ayarlamam gerekiyor. 1.2'den hala tam verimli randımanlı olarak geçirdiğimiz şeyler yok. Ki elimizde olan şu anki 1.3 versiyonunda bazı hatalar var. Güncel hali değil. Zaten beta sürecinde olduğu için bunu yapımcı tarafından da zaten güncel değil. Ve hatta tüm her şey tam opsiyonlu çalışan bir harita değil şu anda 1.3'de. Bu sebepten dolayı biz bunu abi tam hali ne zaman çıkacaksa ham, ne kadar nasıl diyeyim size böyle sorunsuz en son hali ne zaman çıkacaksa o zaman buna biz devam edeceğiz dostlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Yani büyük ihtimalle aralığın sonu ya da ocağın başı gibi bu tam halini alacak. Dediğim gibi tekrardan. O zaman gireceğiz abi, biz bu haritaya başlayacağız. Onu da söyleyeyim. Şimdi ben bu videoyu perşembe günü atacağım. Normalde biliyorsunuz bizim video olayımız pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi, pazar yayın. Tekrardan öyle gidiyor. Salı günlerde yetişebilirse elimden shorts videoları geliyor biliyorsunuz. Şimdi bu videoyu ben perşembe günü yükleyeceğim dostlar. Perşembe günü bu hani bir bildiri gibi bir şey olur. Yeni seriye cuma günü. Cuma günkü gelecek ilk bölümde gelecek abi. Başka bir haritaya geçiyoruz. Başka bir haritada başlayacağız. Şimdi sadece şunu söyleyeceğim bu videonun altında.
Diğer seri benim aklımda, yani bir sonraki cuma günkü gelecek video benim aklımda var. Oynayacağımız harita da belli ama belki bilmediğim, belki daha hoş, belki daha güzel bir harita varsa veyahut da harita önerileriniz varsa abi bu videonun altına yorumlara atın. Ben haritayı inceleyeyim. Olabilitesi varsa o haritaya geçelim. Ya da kendi kafamda olan haritaya devam edeyim. Ya da ikisini bir anda yapmaya çalışalım. Artık bilmiyorum, seri seri videolar atmaya çalışacağım ama bakalım nasıl olacak. Beni biraz yorabilir ama buna uğraşacağız. Dediğim gibi Hof Bergmann'ın bu şeyde sezon finali gibi görebiliriz. Cidden oynadığım en güzel haritalardan bir tanesi. Bakın kesinlikle yani oynadığım en güzel haritalardan bir tanesi. Cidden 10 numara harita ama dediğim gibi tam sürümü çıkmadan ben bunu sürekli güncelleyip tekrardan işte 1.2'dekileri 1.3'e çekmekle falan bayağı bir vakit kaybedeceğim. Yapacağım şeyleri ona göre yapamıyorum çünkü sürekli güncellemem gerekiyor. Zaten şu anki elimizdeki de randımanla çalışmıyor. Bu tam haline gelecek. Tam böyle sıkıntısız, hatasız, böyle yani 10 numara haline geldiği zaman tekrardan haritaya girip biz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Zaten bu save game duracak abi. El üstünde yani bu harita içerisinde şu anda bizim elimizdeki ne ekipmanı varsa hepsinin ben zaten save üzerine duracağı için göreceğim. Yeni hali, güncel hali haritanın geldiği vakit direkt kuracağız abi. Direkt normal bir şekilde sıkıntısız, hatasız oynamaya devam edeceğiz. Onu baştan söyleyeyim. Dediğim gibi bir sonraki bölüm farklı bir harita, farklı, farklı bir olay gelecek. Onu söyleyeyim ama dediğim gibi tekrardan önerebileceğiniz ya da şu haritayı oynasan cidden güzel olur veyahut da şu haritayı senden izlemek istiyorum, nasıl oynarsın, nasıl olur gibisinden bir harita varsa eğer aklınıza, onu da girip deneyebilirim ya da bakarım, haritayı kontrol ederim dediğime göre ona göre bir yol, şekil, plan, program yaparız dostlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Yani dediğim gibi bu bölüm, yani bu bölüm dediğim bu video en azından şöyle bir bilgilendirme gibi bir şey oldu. Cuma günü başka bir bölüm görürseniz ya da başka bir harita gördüğünüz zaman ulan ne oluyor gibisinden bir şaşırmayın diye önceden söyleyeceğim şey abi bu. Bir video açıklaması, öyle söyleyeyim. Çünkü normal haritada civciv kısmı şu kısımda bir yerde olması gerekiyor. Ben son attığım videoda onu gösteremedim ama bizimkinde yok. Yine balıkçılık kısmıyla ilgili bir sıkıntılar var. Sıkıntılara giriyor. Normalde buraya falan kurmuşlar galiba, bilmiyorum. Çaprazına demişti Enes abi bana ama nerede bilmiyorum. Bende yok şu anda. Bir problemi var. En azından güncel halini alana kadar biz başka haritalarla oynayalım. Herkesin gönlü olsun en azından, başka harita oynayalım diyenler oluyor. İşte ne bileyim Hof Bergmann'dan geçelim başka haritalar oynayalım gibisinden. Ona göre de bir şey almış oluruz abi. Ama dediğim gibi haritanın son hali çıktığı vakit indirip bu haritaya kaldığımız yerden, kaldığımız ekipmandan, kaldığımız borçtan devam edeceğiz dostlar. Onu baştan söyleyeyim. Bu video böyle bir videodu. Dediğim gibi Cuma günü yeni farklı bir video gelecek, yeni bir seri gelecek. Devam edeceğiz ama farklı bir seriye geleceğiz. Duruma göre bakacağız. Bir plan program yapacağız dostlar. Teşekkür ediyorum. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.